Merhaba. Kaynaklarınıza özel olarak hazırladığımız bu derinlemesine analize hoş geldiniz. Bugün elimizde gerçekten yoğun bir gündem var.
Evet, oldukça dolu bir malzeme gibi duruyor.
Kesinlikle eski Başkan Trump'ın Polonya Cumhurbaşkanı ile Beyaz Saray'daki görüşmesinin ardından hani gazetecilerin sorularını yanıtladığı bir basın toplantısı var ya.
Hı hı.
İşte onun tam dökümü elimizde. Bayağı bir konu var içinde.
Evet, gördüm. Polonya ilişkilerinden başlıyor, sonra Rusya, Çin, Kuzey Kore.
Aynen. O yakınlaşma meselesi var. Sonra Jeffrey Epstein davası, Venezuela politikası, hükümet kapanır mı kapanmaz mı tartışması.
Gümrük vergileri yine gündemde sanırım.
Olmaz mı? Gümrük vergileri, ABD şehirlerindeki suç oranları, yani gerçekten baş döndürücü bir gündem diyebiliriz.
Anlaşılan epey bir başlık var masada.
Var, var. Peki bizim buradaki görevimiz ne? Yani amacımız ne? Bu yoğun soru cevap akışından sizin için en kritik mesajları, çarpıcı iddiaları ve tabii bunların altında yatan dinamikleri, yani ne anlama geldiğini ayrıştırmak.
Güzel bir özet oldu.
Hadi o zaman bu karmaşık gündemi birlikte çözmeye başlayalım. İlk durak Polonya. Ne dersiniz?
Olur, başlayalım. Polonya önemli bir nokta zaten Trump için.
Evet, öyle görünüyor. Trump, ABD askerlerinin Polonya'da kalacağını, hatta Polonya isterse sayılarının artırılabileceğini oldukça net söylüyor. Metindeki ifade, askerler Polonya'da kalacak mı sorusuna, evet öyle düşünüyorum, eğer isterlerse daha fazlasını bile koyarız şeklinde.
Hı hı.
Polonya'yı çok özel bir kategoriye koyduğunu ve ABD ile tamamen aynı çizgide olduklarını da ekliyor. Bu bayağı güçlü bir bağlılık ifadesi değil mi?
Kesinlikle öyle. Ve bu bağlılığın nedenini anlamak için bence Polonya Cumhurbaşkanı'nın söylediklerine de bakmak lazım. Kaynakta da geçiyor zaten.
Evet. Ne diyordu Cumhurbaşkanı?
Şeyh diyor, tarihte ilk kez Polonyalılar ülkelerindeki yabancı askerlerden, ki bu yaklaşık 10 bin Amerikan askeri demek, memnuniyet duyuyormuş.
İlginç.
Ve bunu doğrudan Rusya'ya yönelik bir mesaj olarak konumlandırıyor. Daha da önemlisi, hani şu meşhur savunma harcamaları meselesi var ya.
Evet, Trump'ın takıntısı.
Aynen. İşte Polonya'nın NATO içinde bir beleşçi olmadığını, savunma harcamalarını GSYH'lerinin %4,7'sine çıkardıklarını vurguluyor. Hedefin de %5 olduğunu belirtiyor hatta.
Anladım. Yani biz üzerimize düşeni yapıyoruz, hatta fazlasını diyorlar.
Tam olarak bu. Ve Trump da bu noktayı hemen yakalıyor zaten.
Evet, metinde de belirtiyor onu. Polonya'nın NATO'da ödemesi gereken paydan fazlasını ödeyen sadece iki ülkeden biri olduğunu hatırlatıyor.
Şöyle diyor hatta, Polonya, NATO'da ödemesi gerekenden fazlasını ödeyen iki ülkeden biriydi. Bu çok hoş bir şeydi.
İşte bu. Yani bu özel statü aslında somut bir karşılığa dayanıyor gibi. Trump'ın genel olarak NATO müttefiklerinin savunma harcamalarına ne kadar takıntılı olduğunu biliyoruz.
Evet, sürekli gündeme getiriyor.
Polonya'nın bu konudaki performansı ona neden bu özel sıfatının verildiğini açıklıyor aslında. Yani hem güçlü bir ikili siyasi ilişki var, hem de Trump'ın o çok önemsediği mali katkı kriteri karşılanıyor.
Anladım. İkisi birleşince Polonya öne çıkıyor.
Aynen öyle. Bu ikisinin birleşimi Polonya'yı farklı bir yere koyuyor onun gözünde.
Peki, ikili ilişkilerden biraz daha geniş bir çerçeveye geçelim mi? Küresel sahneye bakalım.
Olur, bakalım. O Rusya, Çin, Kuzey Kore fotoğrafı var mesela.
Evet, o fotoğraf sorulunca Trump'ın tepkisi ilginç gerçekten. Töreni güzel ve etkileyici bulduğunu ama neden yapıldığını anladığını söylüyor. Metinde şey diyor, törenin güzel olduğunu düşündüm, çok etkileyiciydi ama neden yaptıklarını anladım.
Ne anladığını da söylüyor mu?
Söylüyor söylüyor, sonrasında doğrudan bir suçlama yöneltiyor aslında. ABD'ye karşı komplo kurduklarını iddia ediyor ve kendisinin onları izlediğini umduklarını belirtiyor. Hatta umarım izliyordumdur diye umuyorlardı ve izliyordum gibi bir lafı var.
Vay, sert girmiş.
Ama hemen ardından da hepsiyle ilişkisinin çok iyi olduğunu ekliyor. Bu biraz çelişkili gibi değil mi? Yani hem komplo kuruyorlar diyor, hem ilişkimiz iyi diyor. Ne anlatıyor bu bize?
Aslında bu çok tipik bir Trump yaklaşımı. Yani dikkat çeken nokta şu ki Trump hem meydan okuyor, komplo kuruyorlar, hem de kişisel diplomasinin gücüne inanıyor. İlişkim çok iyi.
Yani hem sopa hem havuç gibi mi?
Bir nevi. Onun dış politikadaki temel yaklaşımını yansıtıyor bu. Bir yandan rakiplerine karşı sert bir güç gösterisi yapma eğilimi, diğer yandan liderler arası kişisel ilişkiler üzerinden sonuç alabileceğine dair güçlü bir inanç.
Anladım.
Mesela Hindistan'a Rusya ile iş yaptığı için ikincil yaptırımlar uyguladığını hatırlatması da, yani Hindistan'ın Rusya ile olan ilişkilerini cezalandıran yaptırımlar bu güç gösterişinin bir parçası. Ekonomik araçları nasıl bir baskı unsuru olarak kullandığını gösteriyor. Çin Devlet Başkanı Xi'ye yönelik sitemi de ilginç. Çin'e çok yardım ettik konuşmasında ABD'den bahsetmeliydi demesi hem kişisel bir beklentiyi hem de ABD'nin küresel rolünün tanınması gerektiği düşüncesini ortaya koyuyor aslında.
Peki küresel gerilimlerden devam edersek Venezuela konusu da var. Orada ifadeler daha da sertleşiyor sanki.
Evet, Venezuela konusunda dil oldukça sertleşiyor ve doğrudan suçlamalar var.
Yakınlardaki ABD gemileri ve 11 kişinin öldüğü iddia edilen bir tekne olayı sorulduğunda Trump çok net konuşuyor.
Teknede ülkeye sokulmaya çalışılan çok büyük miktarda uyuşturucu olduğunu, hatta konuşma kayıtlarının bulunduğunu ve yapılan müdahalenin caydırıcı olacağını söylüyor. Bir daha yapmayacaklar diyor.
Yani doğrudan bir operasyon olduğunu ve başarılı olduğunu mu ima ediyor?
Öyle anlaşılıyor, kaynaktaki şu ifadeler çarpıcı. Teknede devasa miktarda uyuşturucu vardı. Onları konuşurken kaydettik. Ülkemize birçok insanı öldürmek için gelen devasa miktarda uyuşturucu. Venezuela yönetimini de çok kötü bir aktör olarak tanımlıyor.
Suçlamalar sadece uyuşturucuyla mı ilgili?
Hayır, devamı var. Milyonlarca insanı, özellikle de suçluları, hatta Tren Aragua gibi çetelerin adını vererek hapishaneleri boşaltıp ABD'ye gönderdiklerini iddia ediyor ve uyuşturucuyu ABD'ye yönlendirmekle suçluyor.
Vay canına. Hapishaneleri boşaltıp gönderdiler iddiası çok ciddi. Evet, çok ciddi. Uyuşturucu kaçakçılığı ve düzensiz göç konularını bilinçli olarak birbirine bağlıyor burada. Özellikle bu hapishaneleri boşaltıp gönderdiler veya Tren Aragua çetesi gibi spesifik iddialarla durumun vahametini ve hani kasıtlı bir eylem olduğu algısını güçlendirmeye çalışıyor.
Anladım. Bu sadece dış politika meselesi değil o zaman.
Kesinlikle değil. Aynı zamanda güney sınırı üzerinden iç politikaya yönelik de çok güçlü bir mesaj veriyor. Zaten hemen ardından Biden yönetimini açık sınırlar politikasıyla suçlayıp, bu insanların ülkemize akmasına izin verme aptallığının bedelini ülke olarak ağır ödüyoruz demesi de doğrudan rakibini hedef alan ve kutuplaştırıcı bir siyasi söylem.
Peki, gelelim Ukrayna Savaşı'na. Bu da kaçınılmaz olarak gündeme geliyor tabii.
Evet, en sıcak konulardan biri.
Putin'e bir mesajı olup olmadığı ve daha önce ima ettiği o 2 haftalık sürenin sonu yaklaşırken ne karar alacağı soruluyor. Trump yine kişisel diplomasiye işaret ediyor, değil mi?
Aynen öyle. Putin'in nerede durduğunu bildiğini, yakında onunla konuşacağını ve ne olacağını göreceklerini söylüyor. Kaynakta geçen ifade tam olarak, Başkan Putin'e bir mesajım yok, nerede durduğunu biliyor. Önümüzdeki birkaç gün içinde onunla konuşacağım.
Hı. Savaşı da aptalca bir savaş olarak nitelendiriyor ve bitirmek istediğini vurguluyor. Burada ilginç bir şekilde insani bir boyut da ekliyor sanki.
Evet, o ruhlar ifadesi dikkat çekici. Ölen askerlerin ailelerini düşündüğünü belirtiyor. Bu aptalca bir savaş yüzünden onlar ruhlar, ebeveynleri var ve ebeveynler onları bir daha asla görmüyor. Bu insani vurgu önemli.
Evet, genellikle maliyet ve güç üzerinden konuşuyor çünkü.
Aynen, genellikle maliyet ve güç dengesi üzerinden konuşan Trump'ın burada duygusal bir argüman kullandığını görüyoruz. Ama hemen ardından yine tanıdık temalara dönüyor tabii.
Neler mesela?
Biden yönetimini savaşa 350 milyar dolar aptalca harcamakla suçluyor ve bunun savaşın nedenlerinden biri olduğunu iddia ediyor.
NATO'ya silah gönderdiklerini ama bunun bedelini tam olarak aldıklarını söylüyor. NATO'ya silah gönderiyoruz, tam ücret ödüyorlar diyor.
Anladım. Yine o maliyet odaklılık ve adil paylaşım meselesi.
Tam olarak. Bu, maliyet odaklılığın ve adil paylaşım takıntısının bir yansıması. Çatışmanın İkinci Dünya Savaşı'ndan beri görülmemiş kayıplara yol açtığını söylemesi, durumu dramatize ederken daha önce 7 savaşı bitirdiğini iddia ederek bu savaşı da bitirebileceğine dair özgüvenini pekiştiriyor.
Yani özetle kişisel diplomasi, maliyet bilinci, biraz insani dokunuş ve kendi müzakere gücüne sarsılmaz bir inanç. Ukrayna yaklaşımı bu galiba.
Aynen öyle. Ukrayna yaklaşımının temel taşları bunlar diyebiliriz.
Peki biraz da iç siyasete bakalım mı? Orada da ilginç başlıklar var.
Var tabii. Mesela Jeffrey Epstein davası.
Evet, o konu soruluyor. Belgelerin yayınlanması ve bu belgelerde kendi arkadaşlarının veya bağışçılarının adının geçip geçmediği soruluyor. Trump'ın yanıtı çok net, bu bir demokrat aldatmacası.
Klasikleşti artık bu ifade.
Evet. Dikkatleri kendi yönetiminin başarılarından yine o 7 savaşı bitirmek örneğini veriyor, başka yöne çekmek için yapıldığını söylüyor. Kaynakta tam olarak şöyle diyor, bu bitmeyen bir demokrat aldatmacası. İnsanların başkan olduğumdan beri ulus olarak elde ettiğimiz başarılarla tamamen alakasız bir şey hakkında konuşmasını sağlamaya çalışıyorlar. 7 savaşı bitirmek gibi.
Yani yine aynı savunma hattı.
Aynen. Konuyu Kennedy suikastı belgeleriyle karşılaştırıp binlerce sayfa belgenin zaten verildiğini ve konunun artık kapanması gerektiğini savunuyor.
Evet, bu oldukça tutarlı bir savunma mekanizması aslında. Kendisine yönelik soruşturmaları veya olumsuz haberleri sıklıkla işte aldatmaca, cadı avı veya burada olduğu gibi demokrat aldatmacası olarak etiketliyor.
Hı hı.
Dikkat çekici olan konuyu hemen kendi iddia ettiği başarılara, özellikle de o defalarca tekrarladığı 7 savaşı bitirme iddiasına bağlayarak gündemi değiştirmeye ve suçlamaları önemsizleştirmeye çalışması. Belgelerin zaten verildiğini söylemesi de bir şeffaflık mesajı verme veya konuyu kapatma girişimi olarak okunabilir.
Yani temelde bana saldırmak için bahane arıyorlar diyor.
Evet, kendisine yönelen her türlü eleştiriyi siyasi bir saldırı olarak çerçeveleme stratejisi bu.
İç politikada bir diğer sıcak başlık da şehirlerdeki suç oranları. Trump bu konuda oldukça iddialı konuşuyor. Özellikle Washington DC için çok çarpıcı iddiaları var.
Ne gibi?
DC'nin artık tamamen güvenli bir bölge haline geldiğini, suçun %100 bittiğini öne sürüyor. Kaynaktaki ifadesi gerçekten şaşırtıcı. Artık sokakta yürüyebilirsiniz ve hiçbir şey olmayacak. Suç yok, cinayet yok, hiçbir şey yok. Suç %87 düştü dediler, hayır dedim %100 düştü diyor.
%100 mü? Bu biraz fazla iddialı değil mi?
Öyle görünüyor. Restoranların tekrar dolup taştığını falan anlatıyor. Bu tabloyu da özellikle Chicago gibi demokratların yönetimindeki şehirlerdeki durumla keskin bir zıtlık içinde sunuyor.
Bu hafta sonu Chicago'da 72 kişi vuruldu, 11 kişi öldü gibi rakamlar veriyor.
Anladım. Yani burada çok net bir siyasi argüman inşası var. Bir yanda kendi dokunuşuyla güvenli hale gelen DC, diğer yanda demokratların yönettiği ve suçun kol gezdiği iddia edilen Chicago, New Orleans, Los Angeles gibi şehirler.
Evet, karşıtlık çok net.
%100 bitti gibi abartılı ve doğrulanması güç iddialarla kendi etkisini maksimize etmeye çalışıyor tabii. Çözüm olarak da federal gücün müdahalesini öneriyor ve yerel yöneticileri, valileri, belediye başkanlarını üstü kapalı olarak beceriksizlikle itham ediyor.
Hatta Los Angeles olimpiyatlarını kurtardığını bile iddia ediyor.
Evet, o da var. Eğer Los Angeles'a askerlerimizle, ulusal muhafızlarımızla girmeseydik, orada olimpiyatlar bile yapılamazdı. Los Angeles'ı ve olimpiyatları kurtardık demesi de bu anlatıyı güçlendirmeye yönelik. Suç konusunu rakiplerini zayıf göstermek için kullandığı merkezi bir tema haline getiriyor.
Siyasi kutuplaşmadan bahsetmişken hükümetin kapanıp kapanmayacağı sorusuna verdiği yanıt da bu havayı yansıtıyor açıkçası.
Nasıl yanıtlamış?
Cumhuriyetçilerin bir uzatmayı onaylayacağını düşündüğünü ama demokratlardan tek bir oy bile beklemediğini söylüyor. Demokratlara yönelik ifadeleri ise oldukça sert.
Ne diyor mesela?
Onları aklını kaybetmiş, Trump'a karşı öfke sendromu, Trump Derangement Syndrome yaşayan hasta insanlar olarak tanımlıyor. Kaynaktaki şu sözler durumu özetliyor. Aklını kaybettiler. O kadar çılgınlar ki neredeyse hasta olmuşlar. Bunlar hasta insanlar.
Oldukça ağır ifadeler.
Evet. Ve bu sertliğin hemen ardından kendi dönemindeki vergi indirimlerini övmesi de dikkat çekici.
Kesinlikle siyasi rakiplerine yönelik bu derece kişisel ve aşağılayıcı bir dil kullanması, siyasi atmosferdeki zehirlenmeyi ve